Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Tülay'dan çok sıkılanlar, Tülay'ın artık bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve Tülay'la beraber Yemin dizisinden sezon finaline doğru başka kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Tülay ve Savaş yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Tülay'ın Savaş'a yardım etmesiyle beraber yeni bölümlerde Emir Tarhun'un başına neler gelmeye başlayacak? Tülay oyunlarına durmaksızın devam ederken yeni bölümlerde Emir Tarhun Tülay'ın tüm oyunlarını öğrenmeyi başaracak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Yemin dizisi yeni sezona devam edecekse Meltem de Tülay da Yemin dizisine veda etsin diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi sezon finaline doğru bir taraftan Savaş Emir Tarhun'la uğraşırken diğer taraftan Meltem ise Kemal ve Narin'in peşini bırakmayacaktır arkadaşlar. Ve yaşanacak bu oyunlardan sonra ise yeni bölümlerde ve sezon finaline doğru artık Kemal Tarhun ve Narin dayanamayacak, Meltem'in sonunu getirirken diğer taraftan Savaş ve Emir Tarhun arasında barış olacaktır arkadaşlar. Yemin dizisinde bu güzel bölümler yaşanmaya devam ederken Yemin dizisi sezon finaline doğru gidecek fakat yeni bölümlerde ve yeni sezonda Yemin dizisine yeni karakterler yine dahil olmaya başlayacak. Sizler de yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını istiyoruz fakat kötü karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.